Benim araştırma alanım kablosuz haberleşme ağları ve bunların birçok alandaki uygulamaları. Bunların bazıları kablosuz sensör ağları, makineler arası iletişim, nesnelerin interneti ve 5. jenerasyon ve ötesi, 5G ve ötesi sistemler. Benim bilim merakım ortaokul ve lise yıllarında başladı. Matematik derslerine çok ilgim vardı ve hatta üniversite sınavında tek tercih olarak matematik yazmayı bile düşündüm. Ancak daha sonra matematiğin biliminden çok matematiğin uygulamalarına daha fazla ilgim olduğunu fark ettim. Ve bunu elektrik elektronik mühendisliğinde gerçekleştirebileceğime inandığım için bu alanı tercih ettim. 1995 yılında Ankara Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Bilkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğine girdim. Burada yine lisans derecem boyunca aldığım dersler ilgi alanlarımı şekillendirdi. Özellikle yine matematiksel dersler ve haberleşme sistemleri dersleri ilgimi çekti. Son senede aldığım haberleşme ağları dersiyle aslında benim ilgi alanım belirlendi. O dersi çok sevdim. Ve ondan sonra yüksek lisans ve doktora çalışmalarım için 2000 yılında Amerika'ya, Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'e gittim. Ben gittiğim sıralar kablosuz sensör ağları çok popüler bir araştırma konusuydu. Kablosuz sensör düğümleri üretilmeye başlanmıştı. Kablosuz sensör düğümü üzerinde sensör, mikro işlemci ve radyoyu birleştiren küçük donanımlardı ve bunun üstüne çok hafif bir işletim sistemi, yazılım da geliştirilmişti. Benim o sıradaki danışmanım da ulaştırma alanında da bilgili olduğu için bunlar ulaştırma alanında kullanılabilir mi diye bir soru sordu bana. Bunu araştırmamı istedi. Ben de bu kablosuz sensör düğümlerini aldım. Programlamasını yaptım. Bunları yolda arabalarla veri topladım. Ve arabaların aslında manyetik alan değişiminden bu manyetik sensörlerle tespit edilebileceğini gösterdim. Bu çok büyük bir yenilikti. Çünkü o sıradaki teknoloji endüktif halkalar dediğimiz çok büyük, asfaltı yararak yerleştirilen, kablolarla kenardaki kontrolcülere bağlanan Kullanımı çok pahalı, yerleştirilmesi çok pahalı, zaman alan, yani trafiği yarım saat durdurmak gerekiyor mesela, devamlı bozulan bir teknolojiydi. Bunun için manyetik sensör ağları çok iyi bir alternatifti. Ancak şöyle bir sınırlaması vardı. Kablosuz haberleşme ve pille çalıştığı için ancak birkaç gün pil ömrü vardı. Bunu da aşmak için akıllı bir haberleşme protokolü tasarladım. Bununla pil ömrünü yıllar seviyesine çıkardım ve bu da aslında bu teknolojinin ticaretleşmesinin önünü açtı. Ve bundan sonra bunun üzerine bir şirket kuruldu ve dünya çapında da kurulumları bugün bile devam ediyor. Ben de doktoramın son 2 senesinde bu şirkete danışmanlık yaptım. Mezun olduktan sonra araştırma mühendisi olarak Pirelli ve Telecom İtalya'nın kablosuz sensör ağları laboratuvarında çalışmaya başladım. Burada da akıllı lastik projesinde çalıştım. Akıllı lastiğin de temel fikri lastiklere yerleştirdiğimiz sensörlerden veriyi toplayarak çok daha doğru ve güvenilir ve daha kısa zamanda bilgiyi alıp araç güvenilirliğini arttırmak. Ve bu da çok zor, tasarımı zor bir sistemdi çünkü bu lastiklere pil yerleştiremiyoruz. Bunun için titreşimlerden ancak enerji üretilebiliyordu. Bir de çok fazla veri göndermek gerekiyor. Çok kısıtlı bir enerji var. Bunun için yine akıllı haberleşme sistemi tasarladım. Ve bu da Pirelli'de üretildi ve Formula 1 arabalarında kullanılıyor günümüzde ve diğer arabalara da yaygınlaşacağını bekliyorum. 2009 yılında ben Türkiye'ye dönmeye karar verdim ve o günden beri de Koç Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Şu anda laboratuvarımda 3 tane araba var. Arabalar üstünde testler yapıyorum. Aynı zamanda teorik çalışmalar da yapıyorum. Buradaki projelerimden bir tanesi bu akıllı lastik fikrini diğer sensörlere de uygulamak. Yani diğer sensörleri de şu anda arabada 4 kilometre uzunluğunda 40 kilogram ağırlığında bir kablo var. Bu kablolamayı nasıl kaldırabiliriz? Bunun üstüne Avrupa Birliği'nden projeler aldım. Hala da bu konuda çalışıyorum. Başka bir proje araçlar arası haberleşme. Bununla yol güvenilirliği daha da arttırılabilir. Şu anda kullanılan teknoloji genelde radyo frekansı temelli ama bu çok güvenilir değil. Ataklar, güvenilirlik atakları gerçekleşebilir.
Bunun için biz arabanın farlarından görünür ışık haberleşmesi yapabilir miyiz? Bu soruyu soruyoruz. Ve bunun üstüne birçok çalışmamız var. Arabalar üzerinde de ölçüm yaptık ve bunun olabilirliğini gösterdik. Bunun üzerine protokoller geliştirdik. Diğer bir alan, çalışma alanım enerji verimli haberleşme. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak bunu nasıl haberleşmeye entegre ederiz? Bu da ileride hava kirliliğinin azaltılması için çok önemli bir konu. Bir diğeri de artık nesnelerin internetiyle her nesneden veri toplanmaya başladı. Yapay zeka, makine öğrenme algoritmaları her alana girmeye başladı. Tabii bunların toplanması için ancak haberleşme lazım. Bunun için artık haberleşme ağlarının da bu makine öğrenme algoritmalarıyla beraber çalışması lazım. Bunun üstünde de çalışmalarım var. Benim araştırma konum haberleşme ağları ve artık 5. jenerasyon ve ötesi sistemlerle haberleşme her alana girdi. Her tür endüstri sektörüne ve hayatımızın içindeki her alana girdi. Bunun için buradaki etkilerin de çok geniş olduğunu düşünüyorum. Benim geçmişteki çalışmalarıma bakarsak, daha önce bahsettiğim gibi sensörlerin, kablosuz sensörlerin yolda trafiği tespit etmesi aslında trafiğin çok daha akıllı bir şekilde kontrol edilmesine olanak sağlıyor. Akıllı lastik projesine bakarsak bu projede araçtaki sensörlerden bilgiyi almak yerine lastikten direkt bilgiyi alarak çok daha doğru ve kısa zamanda o bilginin toplanmasını sağlıyor ve bu şekilde sürüş güvenilirliğini arttırıyor. Onun haricinde eğer biz bütün arabayı kablosuz yapabilirsek arabanın ağırlığı azalacak ve bu sayede yakıt tüketimi düşecek ve hava kirliliği azalacak. Bir diğeri araçlar arası iletişim. Bu iletişimde işte örneğin bir kaza olduğunda anında diğer arabalara haber verilebilecek. Ya da araçlar ayrı şeritlerde ard arda bir konvoy halinde birbirine çok kısa mesafede gidebilir. Bu da yine arabaların devamlı fren yapıp gaza basmasını engelleyip daha düzenli gitmesini sağlayacağı için yine yakıt tüketimini düşürüp çevre kirliliği, hava kirliliğini azaltacak. Buna ek olarak Araçlar, bu yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsettim. Bunların kesinlikle haberleşmeye entegre olması gerekiyor. Çünkü enerji büyük bir problem haline geldi. Bu kadar bir gelişme var ama enerji çok artarsa ve hava kirliliği artarsa bunları kullanamayabiliriz. Bu nedenle burada da çok dikkatli olmak gerekiyor ve yenilenebilir enerji kaynaklarını mümkün olduğu kadar kullanmak gerekiyor ve bu da yine haberleşme ağlarına bu kaynakların entegre olmasıyla mümkün. Şimdi gelecek çağı aslında bu nesnelerin interneti, yani 5G dediğimiz zaman bunun getirdiği yenilik sadece bu haberleşme hızını arttırmak değil, artık makineler, nesneler internete bağlanıyor. Her tür nesneden veri topluyoruz. Ancak bu veriyi anlamlandırmadığımız zaman bundan yarar elde edemeyiz. Bu veriyi anlamlandırmak ancak işte yapay zeka, makine öğrenme algoritmalarını akıllı bir şekilde kullanarak olabilir. Burada da yani bütün sektörlerin içine girecek bu aslında 5G ile ve onların hepsinde bir dijital dönüşüm gerçekleşecek ve burada hepsinde değişik türden etkiler olacak. Herkesin bunu artık sistemine entegre etmesi lazım. Ben genelde araştırmalarımda ulaştırma alanına yöneldim. Kablosuz haberleşmenin ulaştırmaya etkileri. Ancak bunun sağlık, çevre, sınır güvenilirliği gibi birçok başka uygulaması da var. Bilim insanı sürekli kendini yenilemeli. Teknoloji çok hızlı gelişiyor ve bunları takip edebilmek çok önemli. Bunları takip etmek için sürekli çıkan makaleleri okumak, konferanslara gitmek ve diğer bilim insanlarıyla iletişim içinde olmak gerekiyor. Ve bu sayede aslında yeni fikirler de kendiliğinden geliyor. Nasıl daha etkili olabilirim, nasıl topluma daha yararlı projeler çıkarabilirim? Hep bunun üstüne düşünmek gerekiyor. Ve ondan sonraki aşamada zaten işte yeni projeler üretmek ve bu projelerden yeni makaleler yazmak ve sonuçlarını paylaşmak. Bir diğer sorumluluk tabii ki bu kadar bilgi öğrenince bunu diğer insanları, genç nesilleri eğitmek için de kullanmak gerekiyor. Bunu değişik çeşitlerde yapıyoruz. Üniversitede ders vermek bunun bir parçası. Diğer bir parçası yüksek lisans ve doktora öğrencisi yetiştiriyoruz. Bu alanda uzman gençler yetiştiriyoruz.
Bir de konuşma, mümkün olduğu kadar değişik yerlerde konuşma vererek genç nesilleri ve iş arkadaşlarımızı eğitiyoruz. Bu sorumluluklar tabii ki akademik alandaki sorumluluklar. Bir de buna ek olarak iyi örnek bir insan olmak da bizim bir sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Hem çok çalışarak, üreterek örnek bir insan olmaya çalışıyorum. Hem de iyi bir insan olmak istiyorum. Mümkün olduğu kadar insanlara yardımcı olmak ve onlara iyi bir örnek olmak için uğraşıyorum. Araştırma alanımın en heyecan verici kısmı bir konuyu ilk kez araştırmak, onu geliştirmek ve daha sonra da onun etkisini toplumda görmek. Yani bunu birçok kez yaşadım ve bu gerçekten insana heyecan veriyor, mutluluk veriyor, doyuma ulaştırıyor ve aslında devam etmek için de büyük bir motivasyon veriyor. Benim için en heyecan verici kısmı o. Gençlere önerim ilk başta ilgi alanlarını çok net bir şekilde bu gençlik çağlarında belirlemeye çalışmaları. Bunun yolu ne? Yani benim için şöyle gelişti. Ortaokul, liseden itibaren hangi dersleri ben çok seviyorum, hangi derslerde heyecan duyuyorum, bunu anlamaya çalışsınlar mümkün olduğu kadar. Tabii bu yeterli olmayabilir. Şu anda çok geniş imkanlar da var. Bizim zamanımızda o kadar yoktu. Mesela bizim üniversitemizde biz liseli öğrencilere yaz araştırma programları açıyoruz. Bu şekilde mümkün olduğu kadar araştırmalara katılmaya çalışsınlar. Ancak bunun içine girince daha iyi anlayabilirler. Gerçekten bu araştırmayla ben mutlu olabilir miyim diye. Eğer o alanını doğru seçerlerse üniversiteye girdiklerinde tabii ki mesela ben elektrik elektronik mühendisliğindeyim. Elektrik elektronik mühendisliğin içinde de birçok alan var. Orada da uzmanlaşmaları gerekiyor. Yine aynı şekilde ilk başta orada da üniversite sırasında da hangi dersler beni heyecanlandırıyor onu devamlı tartmaları gerekiyor. Buna ek olarak yine üniversitede de biz lisans öğrencileriyle yakın bir şekilde çalışıyoruz. Onları araştırma projelerimize dahil ediyoruz. Bu şekilde öğrenebilirler. Yani hangi projelerden ben zevk alıyorum. Mesela bir hocayla çalışırlar, oradan çok mutlu olmazlarsa ya ben bu alanı istiyormuşum, diğer alana yöneleyim diyebilirler.
Ve eğer ilgi alanlarını çok iyi bir şekilde belirlerlerse ondan sonrası çok kolay. <laughs> Yani ondan sonra her gün, önemli olan her gün işe mutlulukla, istekle gelmek. Yani ben bir gün bile ya bugün işe gitmeyeyim dediğimi hatırlamıyorum. Yani her gün istekle, severek geliyorum. Tabii bu demek değil ki benim hiç sorunum olmuyor. Her zaman araştırma çok iyi gidiyor. Hiçbir zaman böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Bazen aksaklıklar oluyor, zorluklar oluyor, istediğiniz gibi sonuç çıkmıyor, işte yöntemi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bunların hepsi olacak. Tabii ki zorluklar çıkacak. Yani bu başarılı insanlar her zaman başarıyı elde ettiler diye bir şey yok. Onun arkasında birçok başarısızlık da var aslında. Bunu anlamak gerekiyor. Ve bu başarısızlıkları ve zorlukları aşmak için de her zaman azimle, özveriyle, tutkuyla çalışmak gerekiyor. Yani benim genç insanlara tavsiyem, özetlemem gerekirse ilgi alanlarını çok net belirlemeleri ve daha sonra o ilgilendikleri konuda tutkuyla, özveriyle ve disiplinle çalışmaları.